Arjantin'in yeni lideri Javier Milei ilk resmi gazetesine gezisini İsrail'e yaptı. Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la görüştü. Seçim vaadini hatırlatan Milei, Arjantin Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacaklarını ilan etti. Milei'nin kararı Filistinlilerin tepkisini çekti.
Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei seçimden önce verdiği sözü tuttu. İlk resmi ziyaretini İsrail'e yaptı. İsrail Dışişleri Bakanı Yisrael Katz tarafından uçağının kapısında sıcak bir şekilde karşılanan Milei, ülkeye adım atar atmaz Büyükelçiliği Kudüs'e taşıyacaklarını ilan etti. Milei'nin kararı Filistinlilerin tepkisini çekti. Amerika benzer bir adımı iki bin on sekizde atmış, dönemin başkanı Donald Trump Kudüs'ü resmen İsrail'in başkenti olarak tanımıştı. Aralarında Kosova'nın da olduğu çok az ülkenin büyükelçilikleri Kudüs'te bulunuyor. İsrail, Kudüs'ü bölünmez başkent olarak görürken Filistinliler işgal altındaki Doğu Kudüs'ü gelecekteki devletlerinin başkenti olarak kabul ediyor. Milei, İsrail ziyareti sırasında Yahudilerin ibadet için ziyaret ettikleri ağlama duvarına da giderek dua etti. elli üç yaşındaki Milei, Katolik bir ailede büyümüş olsa da Yahudi dinine geçmek istediğini söylüyor. Geçmişte din adamlarıyla bu konuyu görüştüğünü açıklamıştı. Arjantin'de yaklaşık iki yüz elli bin Yahudi yaşıyor. Milei'nin İsrail'den sonraki durağı ise İtalya olacak. Burada kendisi gibi Arjantinli olan Papa Francesco ile görüşecek. Milei, Papa için daha önce şeytanın temsilcisi demiş, Katoliklerin ruhani liderini Tanrı'nın evini işgal etmekle suçlamıştı.